Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü çalışmamızda badmintonda servis nasıl atılır onunla ilgili çalışmalar yapacağız. Biliyorsunuz artık antrenman yapamıyoruz. Evimizde kalmak zorundayız. Biz de evimizde kaldığımız bu günleri hiç değilse en az zararla atlatabilmemiz için sizlerle birlikte bu videoları oluşturacağız ve bu videolar üzerinden evde yapabildiğiniz antrenmanları yapmanızı isteyeceğiz. Ki daha sonra antrenmanlara tekrar başladığımızda hazır bir şekilde tekrar kaldığımız yerden devam edebilmemiz için gerekli bu antrenmanlar. Evet, badmintonda servis dedik. İki adet servis şeklimiz var. Birincisi forehand servis, ikincisi backhand servis. Evde bu çalışmayı yapabiliriz. Duvara karşı yapabiliriz. Çok fazla sert vurmadan önemli olan sadece servis tekrar edip servis çalışması yapmak. Ben burada duvara karşı yapacağım. Size karşı, kameraya karşı yapacağım, göstereceğim. Bu şekilde çalışmalarımızı yapacağız. Evet. Birinci servis şeklimiz forehand servis. Forehand serviste önemli olan nokta raketi forehand tutuşta tutmak. Tam net bir şekilde tutuş yapmak. Raket tuttuğumuz elin ayağının arkada olması, ayaklarımızın hareket etmemesi, en fazla yapabileceğimiz şey parmak ucuna çıkmak, en ufak bir yerden kayma, yer değiştirmede hata veriliyor biliyorsunuz. Onun için de servisimizde buna dikkat edeceğiz. Parmak uçlarımız atacağımız bölgeye doğru olacak. Nereye atmak istiyorsak karşıya bakacak. Yan olursa net ve düzgün bir atış, servis atışımız olmaz. Evet, gösteriyorum. Şimdi forehand tutuşta topu şöyle mantar kısmından bu şekilde tutuyorum. Gözümün önünde diyorum ben sporcularımızı öğretirken, gözümüzün önünde duracak şekilde göz hizasında topu tutuyorum. Raket yukarıdan gelebilir. Başlangıç aşamasında aşağıda tutup bu şekilde de yapabiliriz. Ama doğrusu normali yukarıda raketi tutuyorum. Raketi salınım hareketiyle yere doğru salkım. Topla geliyor. Raket topla buluşuyor. Vuruşu yapıyorum. Ve diğer omzumun arkasına alıyorum. Burada evet, şimdi göstereceğim. Geldim. Topu bıraktım. Topu sadece bırakıyorum. Topu atarsam topun kontrolünü sağlayamam. Tuttum, bıraktım ve vuruşu yaptım. Bu. Evet, şimdi duvara karşı gösteriyorum. Biraz daha net anlarsınız. Tuttum, bıraktım ve vuruşu yaptım.
Dediğim gibi arkadaki ayak parmak ucuna kalkabilir ama bundan daha fazlası hata sayılıyor. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Evet, tekrar gösteriyorum şimdi. Burada tuttum, bıraktım ve vuruşu yaptım. Raketi diğer kolumun arkasına aldım. Vuruşu yaparken yan pozisyonda bekliyorum. Vücudum yan. Vuruş anında vücudum düz, karşıya bakıyor. Vuruşu yaptım. Vuruşta temel istediğimiz şey topu ileriye, fileye doğru vurmak. Çünkü mesafe kat etmesini istiyoruz back forehand serviste. Direkt yukarıya doğru yaptığımız vuruşta top yukarıya doğru gideceği için rakibe avantaj sağlar. Biz hem yukarıya hem de ileriye, yani kortun sonuna, arka korta gitmesini istiyoruz. Bir diğer nokta ise raketin topla buluştuğu anda bileğimizi kilitleyip bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde topla buluştuğunda dediğim gibi top direkt yukarıya doğru gidecek ve istediğimiz vuruşu yapamayacağız. Onun için buradan raketi tuttum ve sert vuruşumu yaptıktan sonra raketin son noktasında raketi yukarıya alıyorum. Direkt yukarı değil, ilk baş ileriye gidiyor, sonra yukarıya alıyorum. Evet, son kez göstereyim, sonra backhand servise geçelim. Tuttum, raket yukarıdan aşağıya doğru gelecek ve vuruş yapacağım. Bu. Evet, topları topluyorum şimdi. Evet arkadaşlar, forehand servis atışımızı yaptık. Şimdi ise backhand servise geçeceğim. Backhand servis atışını göstereceğim. Bu çalışmaları evde topunuzla birlikte elli tane, yüz tane vuruş yaparak yapabilirsiniz. Yorulduğunuz yerde dinlenin, vücudunuzu toparlayın ve çalışmaya devam edin. Evet, backhand serviste raket tutuşum, backhand tutuş. Burada forehand'den farklı olarak raket tuttuğum elin ayağı önde. Dengemi sağlayacak şekilde istersek parmak ucuna çıkabiliriz, istersek yerde sabit kalır. Raket bel hizasını geçmeyecek, yine kurala göre bir kırk beşi geçmeyecek. Tutuyorum. Bir diğer önemli nokta, raket topu bu şekilde tutarsak Rakette elimize vurma ihtimalimiz azalır. Eğer bu şekilde tutarsam büyük ihtimalle elime vururum ve net bir vuruş yapamam. O yüzden parmak ucunda tutuyorum topu. Servise başlamadan önce muhakkak kollarım gergin olmasına dikkat ediyorum. Topu tuttuğum kolum bakın tamamen gergin, tamamen açtım. Bu şekilde yaparsam net kontrollü bir vuruş yapamam, istediğim servisi atamam. O yüzden kolumu açtım. Raket çapraz tutuyorum. Bildiğiniz üzere raket boyu bileği, raketin başı bileği geçemez. Bileği geçtiği anda, yani şu şekilde bir vuruş yaptığım anda hatalı bir servis atmış olurum. Onu önlemek için de raketi aşağıya alacağım. En fazla buraya gelecek. Tuttum. Bir diğer önemli nokta, topu direkt raketi ileriye doğru vurmak yerine raketi kendime doğru çekiyorum ve başlangıç noktasında bırak bitiriyorum vuruşu. İleriye doğru gitmeyecek. İleriye doğru giderse raket istediğimiz net bir vuruşu, kontrollü bir vuruşu yapamayız arkadaşlar. Şimdi raket tuttum, çektim, vurdu. Evet, vuruşumuz bu şekilde. Şimdi duvara doğru göstereceğim. Burada sağ ayağım önde, topu aldım, raketi dayadım. Raketi çekiyorum ve vuruş yapıyorum. Çok fazla servis çizgisini atmamız gerektiği için, yani en iyi servis karşı rakip alanın servis çizgisine doğru yapılan servis olduğu için çok sert vurmamız gerekmiyor. O yüzden de çok fazla sert vurmak yerine daha kontrollü ve yavaş bir vuruş yapabilirim. Evet, tekrarlıyorum. Çektim ve vurdum. Evet, bunu da evde çalışmasını yapabilirsiniz. Duvara karşı istediğiniz şekilde bir çalışma olur. Evet, her zamanki sloganımızla bitirmek istiyorum. Evde kal Türkiye, sporla kal Türkiye, hayat eve sığar diyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki antrenmanda görüşmek üzere.